Muhterem misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, çok kıymetli çocuklarımız, İzmitYeniAsya Temsilciliği ve Risale-i Nur Enstitüsü tarafından düzenlenen Bediüzzaman Said Nursi'yi Anma ve Yeni Asya Gazetesi'nin 50. yılı programına tekrar hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bu programın hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan diler, programı tertip eden Yeni Asya İzmit temsilciliğine kurumum ve Risale-i Nur Enstitüsü adına çok teşekkür ederim. Hiç şüphesiz ki hızlı değişimlerin yaşandığı bir çağda yaşıyoruz. Sosyal boyutu ile düşünüldüğünde bilgi ve iletişimin öneminin artması ve küreselleşme olgusuyla birlikte insan hakları, hukuk devleti, demokratikleşme ve hürriyet kavramları insanlığın birinci derecede gündemine yerleşiyor. Geçen yüzyıla hakim olan devlet merkezli görüşler zayıflarken, ferdin hayat alanını genişletmeyi amaçlayan, insanı önceleyen görüşler güçlenmeye başlıyor. Evet, hepimiz görüyoruz ki dünya büyük bir değişim geçiriyor. İnsanlık bir değişimin eşiğinde. Zahiren güç kazanıyor gibi gözükse de baskıcı ve otoriter yapılar artık kabul görmüyor. İnsanlığın vicdanı ötekileştirici, kutuplaştırıcı, hoşgörü ve tahammülden uzak olan anlayışları reddediyor, müstebit yapılarla arasına mesafe koyuyor. Ve hepimiz görüyoruz ki yeni dünya kin ve nefret dilini istemiyor, başkasına zulmeden, başkasının hakkına göz koyan anlayışları da reddediyor. Uhuvvet ve muhabbet dilini ihsas edenler, adalet ve hakkaniyete yaslananlar yeni dünyada baş tacı ediliyor.
Ve hepimiz şahit oluyoruz ki bu coğrafya, İslam'ın bayraktarlığını yapmış olan bu aziz milletimiz siyaseti dinsizliğe alet ederek bu coğrafyanın değerleriyle çatışanları, manevi değerleriyle oynayanları, şeair-i İslami'yi tahribe yeltenenleri reddettiği gibi dini siyasete alet ederek dini ve dini değerleri yozlaştıranları reddediyor. Ve hepimiz yine görüyoruz ki mani her kemal olan ümitsizlik, doğruluğun siyaset ve toplum hayatında ölmesi, adavete muhabbet, çeşit çeşit istibdat, bizi birbirimize bağlayan manevi bağları bilmemek ve yalnızca kendini düşünmek gibi hastalıklar koskoca bir coğrafyanın belini bükmeye devam etse de insanlık büyük bir ümitle, büyük bir iştiyakla doğruluğu, muhabbeti, adalet ve hürriyeti, kardeşlik ve dayanışmayı hayatın merkezine koymaya hazırlanıyor. Evet, hepimizin gözünün önünde cereyan ediyor. Bu yüzyılda da insanın kendi varlığıyla ilgili sorgulamaları insanlığın en büyük iç çatışmasını oluşturuyor. Materyalist anlayışlar, inkarcı felsefe, ateizm, deizm, hedonizm ambalajıyla insanları ve insanlığı ayartan fikirleriyle asrın bütün imkanlarını kullanarak insanlığı yoldan çıkarmaya çalışsa da ben kimim, nereden geliyorum, nereye gidiyorum sorularına hakkıyla cevap verecek, insanlığa iç huzuru sağlayacak, insanlığın varlığını anlamlı kılacak arayışlar ön plana çıkıyor. Yine görüyoruz ki bugün dünyanın pek çok yerinde devam eden savaş ve işgaller, şiddet ve terör İslam'a mal edilmeye çalışılsa da kendini dünyanın efendisi sanan zavallılar insanlığı bir medeniyetler ve dinler çatışmasına sürüklemeye çalışsa da Yeni Zelanda örneğinde olduğu gibi insanlık tüm insanlığın saadeti için gerekli olan sulh-u umumi arayışlarını hızlandırıyor. İnsanlığın vicdanı barış ve sevgi, hukuk ve adalet ve insaniyet gibi değerler etrafında kenetleniyor.
Evet, insanlık, medeniyet, fazilet ve hürriyet alem-i insaniyette galebe çalmaya başlamıştır diyen üstadımızın tespitini doğrularcasına insanlığın en son ve en parlak dönemi olan malikiyet ve serbestiyet döneminin kapılarını sonuna kadar aralıyor. Muhterem misafirler, evet, her değişim sancılıdır. İdeolojilerin hakim olduğu bir dünyadan hürriyetlerin hakim olduğu bir dünyaya, helmin mezid, daha yok mu diyerek dünyayı adeta yutmak isteyen, bir türlü doymak bilmeyen, sen çalış ben yiyeyim, başkası tok olduktan sonra, ben tok olduktan sonra başkası açlıktan ölse bana ne diyerek azdıkça azgınlaşan haysiyet ve vicdan yoksunlarının dünyasından kainata dayanışma, paylaşma, sevgi ve hoşgörü penceresinden bakanların, insaniyet-i kübra olan İslamiyet hakikatlerini yaşayanların ve yaşatanların dünyasına kuvvet, menfaat, çatışma, ırkçılık ve sefahate dayalı bir medeniyet anlayışından insanlığın saadetine vesile olacak hak, fazilet, dayanışma, muhabbet, kardeşlik ve hidayet esaslarına dayalı bir medeniyet anlayışına geçmek, bu değişimi gerçekleştirmek elbette sancılı olacaktır. Ancak biz biliyor ve inanıyoruz ki nehirler bundan sonra asla ters akmayacak. Şu istikbal inkılabatı içinde en yüksek gür sada İslam'ın sadası olacaktır. Ve inşallah kısa zamanda bütün insanlık asr-ı saadet değerleriyle tekrar kavuşacaktır. Evet, insanlık bir arayış içerisinde. İnsanlık zamanın sesini arıyor. O öyle bir ses ki kendi asrını aşmış, kendi coğrafyasını taşmış, yerelden evrene uzanarak insanlığın vicdanına, aklına, irfanına seslenmiş. Bu asrın müceddidi Bediüzzaman Said Nursi'nin seslenişi. Biz yine biliyoruz ki ve inanıyoruz ki insanlığın hali hazırdaki problemlerinin çözüm yolu zamanın sesi Bediüzzaman Said Nursi'ye kulak vermekten geçmektedir. Elbette bu inancın haklı gerekçeleri vardır.
Ahların arş-ı alayı titrettiği bir dünyada hak haktır, büyüğüne küçüğüne bakılmaz, hakkın hatırı âlidir, hiçbir hatıra feda edilmez diyerek bir masumun hakkını bütün insanlık içinde olsa heder etmeyen adalet-i mahza anlayışını asr-ı saadetten günümüze taşıyan, istibdad-ı mutlakın tebdili kıyafetle Cumhuriyetin yerini almaya çalıştığı bir alemde, Cumhuriyet ki adalet ve meşveret ve kanunda inhisar kuvvetten ibarettir diyerek gerçek cumhuriyeti tarif eden ve hepimizin ihtiyaç duyduğu evrensel bir demokratik cumhuriyet anlayışını gündemimize sokan, ne efsunkâr imişsin, ah ey didar-ı hürriyet diye haykıran asırdaşı gibi, ey hürriyeti şer'i, öyle müthiş, öyle güzel ve müjdeli bir seda ile çağırıyorsun ki diyerek seslendiği hürriyeti imanın bir özelliği olarak gören ve hürriyeti tahakküm ve istibdat ile başkasını zillet altında bırakmamak ve zalimlere boyun eğmemek şeklinde tarif ederek hürriyetperverlik meşalesini yüreklerde tutuşturan ve kadim coğrafyamızın en büyük düşmanları olan cehalet, zaruret ve ihtilafa karşı sanat, marifet ve ittifak silahlarını öneren ve bu bağlamda İslam birliğini dünya barışını netice verecek bir eğitim projesi olan Medresetüz Zehra adlı projeyi hayatımıza sokan, bunun temellerini atan, azametli bahtsız bir kıtanın, şanlı, talihsiz bir devletin, değerli, sahipsiz bir kavmin reçetesini İttihad-ı İslam olarak yazan, dünya büyük bir manevi buhran geçiriyor. Manevi temelleri sarsılan Garp cemiyeti içinde doğan bir hastalık, bir veba, bir taun felaketi gittikçe yeryüzüne dağılıyor tespitindeki hastalıklara, taun felaketine yakalanmış, yaratıcısıyla ilişkisini koparan modern çağ insanını Allah'ıyla buluşturan ve inkarcı fikirleri kökünden çürüterek insanlığa iki cihan saadetinin yolunu gösteren Bediüzzaman Said Nursi'nin fikirlerine duyulan ihtiyacın her geçen gün artarak, şiddetlenerek arttığını görüyoruz. Bu vesileyle asrın değil asırların adamı diyebileceğimiz Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerini de vefatının 59. yılında tekrar rahmetle anıyoruz.
Değerli misafirler, biraz da üstadımızın manevi mirasından söz etmek istiyorum. Yeni Asya'dan. Üstadımızın dellallığını yaptığı Kur'an hakikatlerinin bugün medyadaki dili hiç şüphesiz ki 50. yılını kutlayan Yeni Asya'dır. Yeni Asya, Yeni Asya bir mirastır. Ne pahasına olursa olsun hak ve hakikati haykırmaktan çekinmeyen Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinden tevarüs eden bir mirasın sahibi ve takipçisidir. İsraf, iktisatsızlık, şükürsüzlük, kanaatsizlik, hırs, derdi maişetle meşrulaştırılan haramlar, görenek belasıyla zedelenen değerler, dünyayı kazanmak için dinden verilen rüşvetler, güç ve iktidar için çiğnenen hukuklar, sefih haller, türlü türlü pespayelikler, adalet tacını giyerek kibirle ortalıkta gezinen zulümler, eski çağın karanlıklarından fırlayarak günümüzü tehdit eden hukuksuzluklar, firavun meşreplilikler, neme lazımcılık, bana necilik, adam sendecilik, dört bir yanımızdan kuşatarak her şeyimize musallat olan, bizi içten içe çürüten bu hastalıklar karşısında iman ve Kur'an hakikatlerini günümüze aktaran Risale-i Nur'dan başka neyimiz var ki? Ve Risale-i Nur'un matbuat lisanıyla neşrinin temsilciliğini fedakarca üstlenen Yeni Asya'nın sözcülüğünü yaptığı kutsi davadan başka nemiz kaldı ki? Yeni Asya tek bir cümledir. Vicdanın sesidir. Bu ses zaman değişti, asır başkalaştı diyerek, makas değiştirerek yoldan çıktığı anlarda sözüm odun olsun, hakikat olsun tek diyerek kıyamete kadar hakkı savunacak o küçücük topluluğun içinde kalabilenlerin sesidir. Yeni Asya, Yeni Asya insani, vicdani ve ahlaki değerlerin ayaklar altına alındığı kirli ve puslu havalarda Risale-i Nur'un hak, hukuk, adalet, hürriyet ve şefkat prensiplerini pusula yapabilenlerin sesidir.
Yeni Asya, alevleri göklere yükselen yangınlar karşısında, o yangınlar evlatlarımızı içine almışken, hazcılığın esir aldığı insanımızın ebedi hayatı tehlikeye girmişken, kokuşmuş anlayışların cenderesinde yavrularımız boğulurken, "Durun kalabalıklar, bu cadde çıkmaz sokak" diyerek seslenen, beşerin kemalatını karıştıran doğruluk ve yalanı aynı noktada buluşturan zalim propagandalar karşısında Risale-i Nur'un tavrına ve duruşuna sahip çıkan hakikat yolcusudur. Ve Yeni Asya, Yeni Asya, müstebitlerin hakim olmaya çalıştığı, insana ait değerlerin ötekilendiği bir dünyada ekmeksiz yaşarım, hürriyetsiz yaşayamam anlayışını bayraklaştıran bir davanın adıdır. Yeni Asya, Yeni Asya, darbelerin ve darbeci anlayışların her zaman karşısında olan bir yaklaşımla hukukun üstünlüğünün hakim olduğu demokrat Türkiye'nin sevdalısıdır. Allah'a hamdolsun, şükürler olsun ki hakikati söylemenin zorlaştığı, Kur'an hakikatlerinin sesinin kısılmaya çalışıldığı böyle zamanlarda müsbet iman hizmetinin asla dışına taşmadan bütün alemin ümidi olan bir gazeteye sahibiz. Elhamdülillah, Yeni Asya'ya sahibiz. Bu sesin ebediyen susmaması duasıyla Hakk'ın gür sesi olan Yeni Asya'mızın 50. yılını kutlarken bu günlerin hayırlara tebdilini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyor, kalbi teşekkürlerimi sunuyorum.